Herkese merhaba canlarım ciğerlerim. Bugün Poyraz'a konuk oldum. Evet, farklı bir oyun tanıtımı için bir araya geldik. Baba oğul. Yenecek misin beni?
Evet.
Ha, çok yenersin. Asla taviz vermem. Hiçbir oyunda asla torpil geçmem. Kazanabiliyorsam kazanırım. Önemli olan beni geçmeye çalışsın. Tabii ki dengeli bir rakip değiliz. Yani yaşımız var, başımız var ama o da ona göre kendini geliştirecek. Benimle yorulacak ki daha iyi yere kendini getirebilsin. Doğru mu? O yüzden hiçbir şekilde gözünün yaşına bakmam vallahi. Yenebiliyorsam yenerim. Bugün Meyvelemece adında bir oyunumuz var. Çok keyifli bir oyun. Meyvelemece oyununda neler yapacağız? Size biraz bunu aktaralım istiyoruz. Meyveleme oyunu dikkatle ilgili. Çünkü burada bir sürü meyve var. İki şekilde oynanıyor bu oyun. Kartların üstünde ve arkasında böyle meyveler var. Üstünde bir sürü farklı sayıda meyveyi bir araya koyuyorlar. Bir de arkada da o meyveyle ilgili bize ipucu gelecek. Bazen de bu sayı olarak karşımıza geliyor. Şimdi bunları öyle bir hızlı ve dikkatli olmamız gerekiyor ki hem sayılara hem meyvelere odaklanacağımız hız, dikkat, konsantrasyon geliştirici müthiş bir oyun. Çok da eğlenceli. Biz evde küçük yaşlarından beri hem Poyraz'la hem Atlas'la oynadığımız, severek de eğlendiğimiz, eğlenerek de oynadığımız bir oyun. Sizlere de şimdi bunu önereceğiz. Var mı başka katkı sağlayacağım bir şey? Herhangi bir şey söyleyelim mi? Eksik söylediğim bir şey var mı? Evet, bugün ilk defa baba oğul video çekiyoruz. Farkında mısın şu an?
Evet.
Evet. İlk baba oğul videomuz bu. Bakalım eğlenip oynayacağımız bir oyunla sizlerin de yanında olmaktan mutluluk duyuyoruz. Umarım sizler de keyif alırsınız. Şimdi oyun nasıl oynanıyor? İsterseniz bu kutuyla gelen numaralar ve meyvelerin işte böyle şekilleri var. Çok güzel küçük küçük objeler yapmışlar. İsterseniz oyunda bunlara böyle dokunarak oynanan bir versiyon var veya direkt olarak sayıyı veya meyveyi söylediğimiz versiyonu var.
Söyleyerek.
Ne yapıyoruz? Şimdi sanıyorum kamera burayı alıyordur. Bunu bir tanesini böyle çeviriyorum. Çilek çıktı mesela kartın birine. Buradan neyi bulacağım?
Kaç tane
Kaç tane
olduğunu.
çilek olduğunu bulacağım. Buradan kaç tane çilek olduğunu bulacağım. Bakıyorum kaç tane var?
Sayı çıkarsa 2.
Bak bakalım. 2 tane var. O zaman oyunun oynanma şekillerinden bir tanesi nasıl? Şöyle. 2'ye dokunuyorum. Hemen veya
Veya sayı çıktığında mesela sayı çıktı, sayı 1.
Diyelim ki sayı çıktı 1.
Burada kaç, yani bir hangi meyve bir olur, bir tane olursa o meyveye dokunuyoruz.
Adet olan. Şu an burada ne var? Tek bir tane olan meyve mesela.
Ne?
Muz var.
Muz var. O zaman muza dokunuyoruz. Yani eğer meyve çıkarsa kaç adet olduğuna dokunup kazanabiliyoruz o kartı. Eğer sayı yerine buradaki işte meyveyi bize sayı kartı çıkarsa bu bir adet olan meyveyi bulup o meyveye dokunarak yine aynı şekilde kartı almış oluyoruz. Günün sonunda her kart için bir yarışma oluyor. Biz orada en çok kartı elimizde tutmaya çalışıyoruz. En çok karta sahip olan oyunu kazanıyor. Çok keyifli. Hazırsan başlayalım. Ne dersin? Şimdi açıyorum. Evet arkadaşlar, ben bu arada asla gözünün yaşına bakmam dedim ama yani beni geçebilir. Sonuçta <laughs> benden daha iyi yapabilme ihtimali var.
<laughs>
Bunu da unutmayalım. 2.
Çilek.
Bu aldım. Şimdi ne yapıyorduk? Bunu mu çevireceğiz? Açıyorum şimdi. Bir adet olan meyve muz.
Muz.
Önce ben söyledim ama hadi torpilli olmasın.
Hayır, tamam.
Al hadi, al hadi, al hadi. Tamam peki açıyorum şimdi. Hazır mıyız? Devam ediyorum. Bir adet olan meyve.
Portakal.
O değil.
Ay değil.
Artık yanlış söylediğin için elendin. Şimdi bakıyorum ben buradan. Tek başıma kaldığım için rahatım. Ananas aldım. Evet şimdi açıyorum. Hazır mısın?
3.
Ah. Evet böğürtleni açtık. 3 tane var. Atlas aldı. Hayır, Poyraz'ı aldı.
Poyraz.
Çok özür dilerim. Hazır mıyız? Geliyor yenisi. 5 adet olan meyve. Ananas. Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Doğru bildim. Alıyorum. Bu kart benim. Hazır mısın? Geliyor yenisi. 4 adet olan meyve.
Böğürtlen. Ay.
Oo, değildi çünkü çilekti.
5'miş.
Yanlış söyledi. Sıra bana geldi. Bunu ben alıyorum. Şimdi yenisi geliyor. Ananas kaç tane?
1.
1.
Ben.
Evet, benden önce söylediği için kartı o aldı. Muz kaç tane? 3.
Aynı anda oldu.
İyi hadi al bakalım. Açıyorum şimdi. Portakal kaç tane?
2. Ay.
Toplam 2 dedi, elendi. 2, 4, 5 tane vardı. Kart benim. Hazır mıyız?
Diğerleri anlamasın.
Portakal kaç tane? 3.
3. Sen söyle.
3 dedim. Doğruymuş. Bir an şuradakini ananası portakala benzettim. Az daha gidiyorduk yani. Evet. 5 tane olan meyve.
Ananas.
Bravo. Bu senin. Geçiyorum şimdi. Whoops. 3 tane olan meyve. Muz. Hazır. Portakal kaç tane var?
3.
Vay, hakikaten 3 taneymiş. Al bakalım. Evet, ben hemen görememiştim mesela. Portakal kaç tane?
2.
Hop.
Ay.
<laughs> 4 tane varmış ya. Ne oldu?
Ya hızlı söylemeye çalışınca yanlış söylüyorum.
Rengin soldu. Hızlı söylemeye çalışırken yanlış söylenebiliyor. Dikkat edeceğiz. Çilek. 4.
Tamam.
1, 2, 3, 4. Bravo.
Diyecektim.
Hazır, geliyor yenisi. 4 tane olan meyve. Bu ters dönmüş. Bakalım. 4 tane olan meyve.
Muz.
Çok balımıza denk geldi. Evet. Şimdi muz kaç tane? 5.
5.
İlk ben söyledim. 2 tane olan meyve. Oo.
Portakal.
Evet. 2 tane olan meyve portakaldı. Doğru cevap. 3 tane olan meyve.
Portakal.
Ah. Evet, zorlaştı. Bayağı zorlaştı. Böğürtlen.
2. <laughs>
<laughs> İki tane olan meyve. Böğürtlen. Alayım. Evet. Portakal 3.
3. Ben de.
Benden önce söyledin. Evet. Muz 5. Alayım. Muz 4.
<laughs>
Alayım. Pardon. Böğürtlen.
3.
Evet. 3. 3 tane olan böğürtlen. Çok denk geldi hepsi beraber. 5 tane olan muz. Muz senin. Ananas.
3.
Oo, bu ne hız. Böğürtlen.
5.
Yok artık. 5 tane olan ananas benim.
Ah, tam diyecektim.
Geçti. 4 tane olan muz.
Çilek.
Bak bakayım çilek. 1, 2, 3, 4, 5.
A 5.
Aha. Ya. Geliyor, geliyor, geliyor. Bir tane olan meyve. Böğürtlen.
Yok.
Böğürtlendi. Çilek.
4.
Vah. 5 tane olan meyve.
Börtlen.
Bir tane olan meyve. Ananas.
Ah, tamam.
Eyvah, çok çekişmeli. 2. Oo.
Çilek.
Evet. 2 olan meyve.
Mu. Ay.
Hop geçti. Portakal. Bir tane olan meyve.
Ananas. Ay, ya.
Değil. Yine geçti. Bakıyorum. Çilek var. Bir tek olan portakal. Çilek kaç tane?
2.
Evet. Ananas.
3.
5. 1, 2, 3, 4, 5.
Ha, ne görünüyor yani?
Ya. Böyle 1. Oo, portakal.
Portakal.
Ya hadi. Böğürtlen 4.
4. <laughs>
Ananas 4.
4.
Na, ikimiz de yanlış yaptık. Normalde 5'miş.
O zaman alta koyacağız.
<laughs> O zaman alta koyduk. Devam ediyorum. 3 tane olan.
Ananas.
Ananas değil portakaldı. Geçmiş olsun. 3 tane olan. Oo, böğürtlendi.
Börtlen.
Evet. Ananas 1.
1. Ben dedim.
1.
1.
Ama önce ben dedim muzdu. 3 olan 4, 4, 4. <laughs> Geçmiş olsun. Kaçmış? Ananasmış. Neymiş? Ananasmış. 4 tane olan meyve. Çilek. Çilek. Ananas kaç tane? 5.
5.
Alayım.
Bir saniye. 5 mi?
1, 2, 3, 4, 5.
Evet.
Evet.
4 sanmış.
4 tane olan.
Muz.
Değil mi? Evet. Muzmuş.
Muz, muz.
Pardon. Geliyor. 2 tane olan.
Portakal.
Ne ara gördün ya?
Aa, ya.
3 tane var bir kere.
3.
Yemezler. Çilek. <laughs> Ha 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 ha. 5 tane olan.
Ananas.
Evet. Ananas. Çilek 2.
2.
Ben dedim. Son.
Hayır, son sayılmıyor.
<laughs> Eyvah. Kaç tane var?
Senin nazikli kafası.
Kaç?
24.
24 mü? 29. Vay.
Ah, 5.
Evet, zor da olsa kazandım sayın seyirciler. Evet. 24-29 çok iyi. Tebrik ediyorum. Aferin olma. Kolay bir şey değil ama ben de biraz böyle tabii yaşlılığın verdiği artık paslanmayla diyelim geride kalmış olabiliyorum. Ama keyifli miydi? Sonuç itibariyle çok keyifliydi. Dikkatini, konsantrasyonunu geliştirmek isteyen her öğrencinin ailesiyle birlikte keyifle oynayacağı müthiş, basit, böyle küçücük bir kutuda her yere taşınabilir bir oyun. Daha fazla oyun izlemek istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun, bildirimleri açın. Çünkü sonuç itibariyle bir emek veriyoruz ve bizim burada tek besleneceğimiz nokta sizin bizi beğeniyor olmanızın motivasyonu. Çünkü bu bizim için çok önemli, değil mi? Keyifle, eğlenerek sevdiğimiz oyunları sizlere de aktarmak için burada hep beraber bulunuyoruz. Çocuklarımızı da motive ederseniz onlar da size daha güzel oyunları öğretmek için yine yeni videolar çekmek için daha da motive olacaklar. Sevgiyle kalın. Diyeceğim bir şey var mı yakışıklı? Hadi bakalım. Hoşça kalın. Bizi izlemeye devam edin o zaman.
Görüşürüz.